Müminlere karşı kinli ve öfkeli olmaları. Sizler işte böylesiniz, onları seversiniz. Oysa onlar sizi sevmezler. Siz kitabın tümüne inanırsınız. Onlar sizinle karşılaştıklarında inandık derler. Kendi başlarına kaldıklarında ise size olan kin ve öfkelerinden dolayı parmak uçlarını ısırırlar. De ki, kin ve öfkenizle ölün. Şüphesiz Allah sinelerin özünde saklı duranı bilendir. Ali İmran Suresi yüz on dokuz. Yoksa kalplerinde hastalık bulunanlar Allah'ın kinlerini hiç ortaya çıkarmayacağını mı sandılar? Muhammed Suresi yirmi dokuz. Hayır, onlar tartışmacı ve düşman bir kavimdir. Zuhruf Suresi elli sekiz. Yoksa onlar Allah'ın kendi fazlından insanlara verdiklerini mi kıskanıyorlar? Nisa Suresi elli dört. Size bir iyilik dokununca tasalanırlar. Size bir kötülük isabet ettiğinde ise buna sevinirler. Eğer siz sabreder ve sakınırsanız onların hileli düzenleri size hiçbir zarar veremez. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarını kuşatandır. Ali İmran Suresi yüz yirmi. Eğer sizi ele geçirecek olurlarsa size düşman kesilirler. Ellerini ve dillerini kötülükle size uzatırlar. Onlar sizin inkar etmenizi içten arzu etmişlerdir. Mümtehine Suresi iki.